Güler'i iddialı gördüm menüsünde. Yetiştirir mi?
İnşallah.
Gelinime güveniyorum. O da kendine güvenerek geldi zaten. Eli de lezzetlidir. Kesinlikle.
Geldiğinde de sizin ailenize girdiğinde de güzel yapıyor muydu yemekleri?
Kesinlikle.
Hazır mıyız Güler?
Hazırız mikser. Hadi alışverişe. Bana yetişmen lazım.
Çünkü şimdi Kastamonu, Hatay farklı yöreler.
Biz onu istemeye gittiğimizde bir tatlı yaptılar, künefe ve bir tepsi kebabı yaptılar ki
Siz zaten yemeklere vuruldunuz.
sofra faciaydı yani.
Facia.
Emine Hanım'a, Şükrü Bey'e buradan çok selam, hepsini öpüyoruz.
Ailesi mi? Bizden de selamlar, saygılar.
Aynen, anne baba.
Yemekleri görünce zaten.
Hepsini. Yani yemekleri görünce dedim bu kız alınır.
Alışverişe hazır mısın?
Hazırım tabii ki mikser.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Vallahi mikser çok heyecanlıyım.
Dün verilen 10 puana rağmen mi?
Onu hiç bence şu anda konuşmayalım. Gerilmek istemiyorum. Sakin bir kafayla alışveriş yapmak istiyorum. Lütfen alışveriş sonrasında konuşalım o detayı.
Kayınvalidenin verdiği puanı biliyor musun?
Dün 3 puan kullandı kendisi.
3 mü?
Evet, yanlış mı yoksa?
Kayınvalidenin 7 puan verdiğini bilmiyor musun?
Aa, kayınvalidem 7'yi verdi ama ikinci gün verdi onu biliyorum. Biz her günün kritiğini yaptık kayınvalidemle.
Sence doğru puanlar mı verdi?
Ya kayınvalidemin haklı puanlar verdiğine inanıyorum. Kimsenin hakkını yemediğini düşünüyorum kesinlikle.
Kayınvaliden için gününe oynuyor dediler.
Ya gününe oynuyor desinler onlar. Sonuçta biz kendimize güveniyoruz. Bu yarışmayı alacağız. Onlar istedikleri kadar gününe oynuyor desinler.
Bu arada yemeklerine basit diyebilirler.
Vallahi yemeklerim için kesinlikle basit diyemezler. Sebebini hemen söyleyeyim size. Ben her şeyimi özellikle kendim evimden getirdim. El oyalayıcı o kadar çok detayım var ki yemeklerimin içerisinde. Künefe yapacağım. Tatlılardan künefe yapacağım.
Hatay'ın meşhur künefesini mi yapacaksın?
Evet, finale yakışır bir tatlı sunuyor olacağım sizlere.
Kazım'la nasıl tanıştı Güler?
İş yerinde tanışmışlar.
Tanışmışlar. Senin haberin yok muydu?
Aynen, benim haberim yoktu. 8 yıl sonra öğrendim ben.
Aa! 8 yıl sonra mı? Yeni öğrendin daha iyi.
Aynen, 8 yıl sonra öğrendim.
Aa!
Anne tanıştıracağım dedi. Dedim ki okulun bitsin, askerliğin bitsin, sonra getir tanışalım.
He. Evet, doğrusu da bu zaten.
Sonra düğün yaparız. Kapıdan girdi, getirdi tanışmaya, kapıdan girdi. İşte bu dedim benim gelinim.
Dedin mi gerçekten sesli olarak, içinden mi geçti?
Evet, gerçekten, gerçekten dedim.
İşte bu. Aman ne güzel.
Gerçekten dedim. Nasılsa kıza bir kanım kaynadı yani.
Vay.
İşte bu benim gelinim olacak dedim ya hakikaten.
Ne güzel. Ne güzel. Süper.
Kayınvalidenle 8 yıl sonra tanışmışsın.
Evet, doğru.
Neden sakladınız?
Ya aslında saklanmadık, sadece doğru zamanı bekledik diyelim biz ona.
Cesaret mi edemedin yoksa?
Yo hayır, öyle değil. Eşimin de yaşı küçüktü, benim de yaşım küçüktü. Ben eşimle 18 yaşında tanıştım.
İlk görüşte aşk mı?
Evet, ilk görüşte aşk, kesinlikle.
Gerçekten mi?
Evet, aynen öyle. Yağmurlu bir gündü. Eşimden şemsiye isterken <laughs> tanıştık. Bu arada eşim de ben de otelciyiz, turizmle ilgileniyoruz.
Yemeklere ilgin de oradan mı geliyor?
Onun da etkisi var diyebilirim bunun üzerinde. Kendisi bana <laughs> aşık olmuş ilk görüşte ki ben de etkilendim kendisinden. Bu şekilde hikayemiz başladı.
Daha sonra neler oldu?
Çok yakın bir arkadaşımız var, ortak. Ona ablacığım bu kızı benim kaçırmamam lazım, ben ona aşık oldum demiş.
Gelin hanım çok güzel anlatıyorsun ama Unuttuğum bir şey var.
Evet, nedir?
Zaman.
Evet, sıkıntı yok, yetişecek.
Yetişecek mi?
Kaç dakikam kaldı?
Tamı tamına 19 dakika.
Hiç problem yok miksercim.
Zaten her şeyi evden getirmişsin.
Yani hani alıştığım ve bildiğim lezzetler. Bu yüzden de yöresel şeyleri kullandım genellikle.
Kayınvalidenin arkandan ne dediğini biliyor musun?
Hayır bilmiyorum ne demiş.
Çok kıskançmışsın.
Ya aslında değilimdir ama dediyse de vardır bir bildiği.
Şu an beraber yaşamadığımız için nesini yalan söyleyeyim, bir huyunu göremedim daha.
Görmedim diyorsun.
Sadece bir kıskançlığı vardır. İlla ki her gençte olan aynen.
Kazım'ı mı kıskanıyor? Ha.
O da her gelinde olan bir şey de sevenlere.
Olur yani, o da olur.
Şşt mi? Bu ki... Aa, bana şşt diyor.
<laughs> O da bizden kıskandı.
Şşt, ne haber? Ne yapıyorsun tatlım?
Ah.
Ya seni Allah.
Hadi sana bugün haksızlık yaparlarsa?
Vallahi benden korksunlar. Bana eğer haksızlık yaparlarsa hakkımı sonuna kadar savunacağım.
Kayınvaliden seni savunabilecek mi? Çünkü çok sessiz.
Beni tabii ki savunacak. Herhangi bir noktada destek olacağına inanıyorum bana.
Nohutlar burada.
Haşlanmış nohut aramıyorum. Süzme yoğurt alacağım. Bana bir tane süzme yoğurt verebilir misiniz? Yardımcı olabilecek kimse var mı acaba?
Yardım iste çabuk.
Vallahi arabamla koşacağım çünkü sen götürüyorsun.
Arabanı bırakmıyor musun?
Hayır tabii ki de. Süzme yoğurda ihtiyacım var. Var mı elinizde? Lütfen rica edeceğim.
Listeni de kontrol et çabuk.
Hemen bakıyorum. Un alındı. Kaymağımız tamam. Peynirlerimiz tamam. Tereyağımız okeydir. Sebzelerimi aldım. Soda, kola ve ayranım var.
Eksiğin yok mu?
Son olarak ekmeğimi alıyorum.
Son kez soruyorum. Eksiğin yok mu?
Eksiğim yok. Rokam, göbeğim, maydanozum, dereotum, soğanım, salatalığım, biberlerim, domatesim.
Hadi o zaman doğru kasaya.
Evet, gidelim.
8 dakika kala alışverişi tamamladık.
Evet.
Alışverişi tamamlayan Güler şimdi de ödemesini yapıyor.
Ne kadar tuttu acaba?
202 lira 10 kuruş.
Şöyle vereyim ben size.
Hadi gelin hanım doğru mutfağa.
Evet, alışverişimiz bitti. Yemek yapmaya.
Aman Allah'ım. Uy, ne yaptın Hüsam? Ha sen bunlar nedir?
Valla yöremize ait barbunyalı, bizde samsu derler ona.
Börek.
Aynen.
Barbunyalı.
Barbunyalıdır. Gece sardım, yufkasını açtım sizin için.
Ah ah ah, kaç tane de yapmışsınız sıra sıra. Sıra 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 sıra. Ne uğraştınız ellerinizle? Bu ne?
O da gelinimin yaptığı haşhaşlı revani.
Tatlı, haşhaş tatlısı mı o? Haşhaşlı revani.
Buyurun.
Ay çok teşekkür ederim.
Pardon, şöyle sağınıza vereyim.
Bir de kahve zahmet oldu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bu da elmalı turtamız.
Ya ne bu kadar şey? Kim yiyecek? Kim yiyecek acaba? Sarımsak.
Evet, Kastamonu'dan size özel.
Bak. Bunu Gülden Hanım'a vereyim ben.
Alayım.
Evet.
Gülden Hanım derim size.
<laughs> Bu memleketten abim yeni yapmış turşumuz.
Aa, abinizin adı ne?
Kastamonu, Muharrem.
Muharrem Bey, çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize.
Hepsini çok öpüyorum.
Ya ne zahmetler bu kadar, vallahi mahcup olur.
Bu size memleketimizden sarı yazmamız hediye.
Aa, canım sarı yazmayı.
Evet, kızınıza da var içinde küçük.
Ver açayım ben. Çok teşekkür ederim.
Kızınız için.
Aa, kızıma da mı var?
Evet.
Lina. Aa, çok cici.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Bağlayacağım vallahi, çekeceğim fotoğrafını, yollayacağım.
Onu da size al.
Programda izlersiniz.
Evet.
Ay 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 ay. Vallahi bayılırım ya, baksanıza. Ah bir gidebilsek Karadeniz'e tekrar.
Yöresel kıyafetlerimiz.
Merhabalar.
Hayırlısıyla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kızım geldi, hoş geldin.
Merhaba.
Ne haber Güler?
Geçmiş olsun.
İyiyim Zuhal Hanım.
Ne yapıyorsun? Nasıl geçti?
Zuhal Hanım'ı değiştirdik.
Vallahi inanılmaz hızlı geçti.
<laughs>
Bravo!
Hoş geldin.
Miksere kaptırmadım arabamı. En çok ona seviniyorum.
Bravo! Ben görüyorum ya olacakları, ben hissediyorum.
<laughs> Evet.
Hadi git elini yüzünü yıka sen. Üzerini değiştir.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunları da miksere kaptırmadan zaten bu kadar daha vardı.
<laughs> Evet.
Hayırdır anneciğim, neler oluyor?
O, işte o geldi.
Miksere kaptırmadan çağıralım Gülşah'ı, alsın buradan.
Geri döndü.
İkramları boş ver anneciğim, hemen torbaları boşalt.
Sen mi dedin Mustafa'ya maaşı korkutun marketten sonra Zuhal Hanım'a doğru korkutun diye?
Evet Zuhal Hanım, korktunuz mu?
Ha, korktum tabii, niye yapıyorsunuz, yaptırıyorsunuz öyle şeyler?
Maşuk uçmayı yeni öğrendi.
Bak sana rağmen kızımız hemen de halletmiş gelmiş gelinimiz.
Alışveriş yapmadı ki Zuhal Hanım. Her şeyi evden getirmiş. Nohutu bile evde haşlayıp getirmiş.
Bravo vallahi billahi. Bak haşlamış da getirmiş.
Kesinlikle.
Bak bu da iyi fikir.
Aynen.
Konserve almışlar.
Konserva getirmedik vallahi.
Ha kendileri haşlamışlar.
Evden haşlayıp.
Bak eriştelerini meştilerini.
<laughs>
Vallahi ne güzel. Keşke ben de öyle bir şey olsa da katılsam ya. Nohutu sen mi haşladın canım? Hazır mı?
Kesin soracaklardır.
Diye soracaklar. O da diyecek evde aynı şey hazır diyecekler.
Aynen. Onun cevabını vereceğiz biz.
Verin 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 vallahi.
Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.